Muhabbet Kuşları Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ee, yine sizler için çok faydalı olabilecek bir videoyla bugün karşınızdayım. Ee, bugünkü videomuzun konusu muhabbet kuşlarında veya kuşlarda ortamda sıcaklık ve nem. Ee, sıcaklık ve nem nasıl ölçülür? Ee, neler yapmalıyız? Şimdi ben daha önce e, e, nem ölçer siparişi vermiştim. Burada e, birçok arkadaşımız şeyi merak ediyordu. Yani en çok merak edilen şey şuydu burada. E, nem düşük mü, yüksek mi? Yumurtaların hani çıkıp çıkmama nedenlerinden biri olduğu için. E, bir de e, yorumlarda o kadar çok soru geliyordu ki abi kaç derece orası, kaç derece olması lazım. O yüzden sizlere şu anda altı Mart'tayız. E, cihazı aldım, kuracağım. E, ve bakacağız. Burası kaç derece? E, yani soğuk olduğu zaman da göstereceğim, ölçeceğim. E, dışarıda işte karlı olduğu zaman, çok soğuk olduğu zaman e, o zaman da sizlere çekeceğim, göstereceğim. Yani kolay kolay buranın ısısı on beş derecenin altına düşmüyor diye biliyorum. Zaten öyleydi. E, ve şimdi cihazımızı bakalım. Cihazımızı açıyoruz. E, gördüğünüz gibi bakın şöyle göstereyim. H T C iki nem ölçer. Daha yüzündeki şeyini açmadım. Ee, burada pil yeri var. Ee, burada e, cama yapıştırmak için ısı ölçümü, yani dış, dış ısıyı da ölçmek için gördüğünüz gibi şurada bir e, süngeri var. Bunu cama yapıştırabiliyorsunuz. E, o muhtemelen dışarıdaki ısıyı da algılıyor. beş saniyede bir yeniliyor. Şurada zaten cama yapıştırma aparatı da koymuşlar. Ee, burada e, şu şekilde bir ayağı var. Böyle açıp bir yere de koyabiliyorsunuz. Şurası da pil yeri. Normal bir tane pil taktım. Şimdi e, bakalım ne kadar, yani bunu şöyle bir yere asmayı düşünüyorum. Şöyle bir çiviyle bir şeyle. Veya şuraya bir yere ayakları da şöyle taktığım zaman tellere buradan kesinlikle düşmez gördüğünüz gibi. Şu kabloyu da e, dışarıya yakın şöyle bir noktaya, cama yakın bir noktaya uzatmaya çalışacağım. Zaten uzun. E, şimdi şöyle bir açalım bakalım. Evet arkadaşlar. İlk açılışta, ilk görünümde daha saatini falan da ayarlamadım. E, bir iki gündür e, burada tutuyorum zaten nem ölçerimi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on dokuz nokta dört, on dokuz nokta Yani şu e, giriş sıcaklığı, çıkış sıcaklığı gibi bir şey var ya arkadaşlar. Bu dışarıdan gelen sıcaklık. In, e, yani pencerenin önüne koyduğum zaman dışarıdaki sıcaklık gibi, yani dışarıdan içeriye giren sıcaklık gibi algılıyor. Bu da içerideki sıcaklık, çıkış sıcaklığı gibi görünüyor. E, gördüğünüz gibi şu anda zaten şeyi kurmamama rağmen şu anda bakın yüzde seksen ikiye çıktı nem oranı. Çünkü e, her zaman terleme yaptığını söylemiştim buranın. Ve e, bazı arkadaşlar da yumurtaların çıkması için e, işte nem ol, ol, nemin ne, ne kadar önemi olduğunu soruyorlardı. Bakın nem yüzde seksen üçe çıktı. E, bunu da şöyle açıklayabilirim. Son e, pardon son e, son kuşlarımdan e, yavru çıkaran pamuk adlı kuşum, hiç kimseye göstermedim. E, altıda dört dolu yumurtanın dördünü, dört tanesi de kendi çıktı. Hiçbirine ben elimi sürmedim. E, bu da ortamdaki nemin şu anda gayet iyi olduğunu gösteriyor. Tabii şu anda yumurtada kuşlarım da var. Şimdi ben burada ortamda nemi bu şekilde nasıl yüksek tutuyorum? Biraz ondan bahsedeyim. Yerde suların ağzı devamlı açık. E, yerde bir kabın içinde de atık suları attığım bir kap var. E, bu da bura ortam ısındığı zaman direkt buharlaşıp neme e, neden oluyor. Nem oluşmasına neden oluyor. Gördüğünüz gibi yüzde seksen dört çok süper. Tam yani arkadaşlar yüzde yetmiş beşin yüzde yetmişin altına düştüğü zaman yumurtalar e, kabukları çok sert olduğu için yavrular çıkamıyor. İçinde ölüyorlar. Şimdi gerçekten e, doğru mu ölçüyor, yanlış mı ölçüyor? Şunu bir açıp e, camın oraya koyacağım. Bakalım sıcaklığımız, nemimiz. Bakın arkadaşlar o kadar herkes bana soruyordu abi kaç derece? Bakın bugün altı Mart. altı Mart olmasına rağmen e, dışarıdaki sıcaklık dokuz derece, sekiz dokuz derece şu anda. E, içeride bulunan sıcaklığı görüyorsunuz. Hiçbir şey ısıtıcı kullanmıyorum. Bakın yirmi dereceye çıktı. Evet, şu anda şu kabloyu ne yapacağım? Bu kabloyu buradan şöyle cama yakın bir yere koyacağım. Hatta cihazı orada da kullanabilirim de orada biraz suya maruz kalma durumu var. Cam açık olduğu zaman yaz dönemlerinde. Ya burada tam, e, şey olduğu için daha iyi ölçer diye düşünüyorum. Tam böyle üretimin orta noktası. Yani buradan bu taraf mesafe var. Şimdi bu cama yapıştırma şeyi, yani bunu çıkarabiliyoruz. Ben bunu şimdi buradaki cama yapıştırırsam, ben yazın o camı açıyorum. Açtığım zaman problem olacak. Öyle tahmin ediyorum. Bakın şu anda çıkış sıcaklığı elimde tuttuğum için bayağı bir yükseldi. yirmi altıya kadar çıktı. Gerçekten doğru ölçüyor. Elimde tuttum. Hemen yirmi altı oldu bakın.
Şu anda elimle tutuyorum. Sizlere göstereyim. Çalışıp çalışmadığını böyle tahmin ede- Evet, yirmi sekiz oldu. Bakın elimle tutuyorum. yirmi sekiz oldu. Ee, sağlıklı bir ölçü alma, yani bu şimdi zaten bu out dediği dış sıcaklık, e, in dediği iç sıcaklık. Demek ki içerideki sıcaklık in oluyor galiba. Ya da out çıkış sıcaklığı. Ne bileyim artık bir tanesi bir şeylere yarıyor işte. Ben de bunu ne yapayım? Camın kenarında deneyeyim sizler için. Daha sonra buraya asarım. Hani bir farklılık olacak mı olmayacak mı? Ee, onu bir görelim. Şurayla da koyabiliriz. Burada da yerimiz var. Şöyle koyup şuradan cama da uygulayabiliriz. Ee, şimdi şunu açıp bir cama yapıştırmayı düşünüyorum. Ben özel olarak onun için bir tane çivi çakıp hani burada da muhafaza edebilirim. Evet, şimdi cama yapıştırdım. Şu anda gördüğünüz gibi hem dış hem de içte neler oluyor, bunlara birlikte bakacağız. Şu anda tabi nemimiz yüzde seksen. Hala yüzde seksen gösteriyor. Bunu şimdilik tabi şöyle bırakayım. Daha sonra bunu güzel bir yere alırım. Şöyle bir yere asacağım. Evet, şimdi e, ortamdaki nemin e, o kısımda, bakın bu kısımda fark ediyor mu? Sıcaklık tabi şu anda ben elimle biraz tuttuğum için ısındı. Out çıkış sıcaklığı dışarıdaki. Bakın arkadaşlar, burada izolasyon olduğu için dedim. Her zaman söylüyorum, ben herhangi bir e, şey kullanmıyorum. E, sıcak burada ısıtıcı falan kışın da kullanmıyorum. Buradaki sıcaklık on beş derecenin altına kesinlikle düşmüyor. E, şimdi gördüğünüz gibi otomatik olarak ışığım da kapandı. Çünkü burada zamanlayıcı saatim var. Bakın saat dokuzda direkt ışık kapanıyor. Ben de bunu buradan manuel olarak açabiliyorum. Şöyle göstereyim. Evet, şu anda açtım. Şimdi e, bu cihazı daha önce bilmiyorum, kullananlar vardır. Ben daha ilk defa kullanıyorum. Şöyle bir kere bastım. Maksimum, minimum. Değişik değerler çıkıyor. Moda bastım. Saat. Şimdi saat ayarını nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Basılı tutuyorum. Evet, basılı tutunca e, hareket etti. on beş. Saat şu anda dokuz. Başka yere geçti. Evet. Sadece ileri gidiyor galiba. Saati tam dokuz olarak ayarlayayım. Çünkü ışığım dokuzda kapanıp dokuzda yanıyor. Bakalım. Burayı sıfır yaptık. Şu moda bir daha basalım. sekiz, dokuz ama bunu yirmi bir olarak ayarlayacağız akşam saati.
A. A M. Yine geçtik. P M sabah. A M'de dokuz olacağız. Evet. Bunun farklı modu var mı acaba? on iki saat. Heh, yirmi dört saat tamam. Şimdi ayarladık. yirmi sıfır sekiz, bu da tarih mi acaba? Neyse. Tamam, şu anda neyse böyle kalsın. Saat zaten önemli değil o kadar. Evet, gördüğünüz gibi şu an pencerenin önünde, pencereye yapıştırdım. Tabi burada dışarının o bayağı bir cam serin. Ee, direkt oranın ısısını almıyor. Muhtemelen ortamı bu şekilde ölçüyor. Gördüğünüz gibi sıcaklıklar, bakın gördünüz mü? Muhtemelen bu cama yapıştırdığım kısım giriş sıcaklığı, out dışarıdaki sıcaklık, yirmi in olan da iç sıcaklık, out'ta dış sıcaklık olması lazım. Biz yanlış söyledik galiba. Şu anda gördüğünüz gibi dış sıcaklık on dokuz buçuk düşmeye başladı. Tabii camdan alıyor. Camdaki şeye göre, soğukluğa göre dışarıdakini tahmin ediyor. Ya dışarıdan gelen soğuk havayı tahmin ediyor ve içerideki havayı ölçüyor bir yandan. Şu anda bakın yüzde yetmiş dokuz nem, nem oranı camın oraya yapıştırdıktan sonra hala yüzde seksen, yüzde yetmiş dokuz. Maşallah nem oranımız çok iyi. Ee, yumurtalardan yavru çıkmasında bu durumda herhangi bir sıkıntı olmayacak. Ee, büyük bir ihtimalle. Çünkü yeni çıkacak yavrularım var. Şurada Onur kardeşimizle, e, beslediğimiz kuş. Yani dişisi Onur kardeşimizin olan. Ee, şimdi şöyle. Bu arada yeni yavrularım yeme düştü. Şu yeşil olanlar, bir tanesi, e, tepeli hafiften. E, bir tanesi normal. Şimdi onlar da sahiplenmek isteyenler yazacaklar. Ee, üretim fazlası kuşları sahiplendireceğiz. Şimdi bakın burada da yumurtadan çıkacak yavrularımız olacak. Evet, bu kuşum geçen ilk yumuş kuluçkada altı tane yumurta düşmüştü. Şu anda beş tane var. Evet, en son beşti, yine beş. Kaç tane dolu var tam bakmadım. En son dört doluydu. Muhtemelen hepsi dolu olabilir. Bakmadım. Önemli olan kaç tane yavru çıkacak. Ee, yavrulara müdahale etmeyeceğim. Nem oranımızı görüyorsunuz. Gündüz de bakacağım. Akşam da bakacağım. Ee, çok merak eden, çok soru soran olmuştu. Abi orayı nasıl ısıtıyorsun diyor. Ben burada hiçbir ısıtıcı kullanmıyorum. Tamamen her yer kapalı.
Çatı ve duvarlar köpük. Yani şu gördüğünüz duvarın arka tarafı komple köpükle kaplı. Üst tarafta çift, çift membran var arkadaşlar. Şu membran var ya siyah. Bundan çift var. Ben burayı e, özel olarak bir kere daha kaplattırdım. Yazın biraz sıcak oluyor. Camı açıyoruz. Kışın da gayet güzel oluyor. on beş derecenin altına düşmüyor. Bakın Mart ayındayız şu anda. Bakın dış sıcaklık on yedi nokta yedi. İç sıcaklık on dokuz nokta dokuz. Gördüğünüz gibi nem oranı da, oranı da yetmiş, yüzde yetmiş dokuzda. Daha ne olsun yani, tam ideal bir üretim ortamı. Muhtemelen bizim de şansımız bu yüzden burada hep iyi gitti. Ama çoğu kez yumurtadan yavru, e, kendimiz çıkardık. Bazılarında öldü yavrular. Bu gibi durumlarla da karşılaştık. İnşallah bir daha karşılaşmayız. E, bu durumlar bu şekilde. Like atarak destek olmayı unutmayın. Kuşlarda e, ısı ve nemin önemi dedik bugün. E, ısı ve nem nasıl ayarlanmalıdır? Bugün aldık bir, e, aldığımız cihazla gördüğünüz gibi her çekimde size göstereceğim ısının, nemin ne durumda olduğunu. Ona göre de e, burada güzel güzel videolarımıza devam edeceğiz. Ben ısıtıcımı şuraya asacağım. Burası idealdir diye düşünüyorum. Şimdi bir tane çiviyle bunu buraya asmayı düşünüyorum. Şöyle bakın, çiviyi elimle <laughs> çaktım sayılır. Aha gitti. Vallahi gitti içeri. Fazla gitti biraz sanki. Resmen elimle çivi çaktım. Şuradan tırnak makasıyla biraz geri çekelim. Hı. Evet, şimdi bunun burada asma yeri var. Asma yerinden hop astım. Evet, mükemmel oldu. Çok iyi oldu. Şunu da, kabloyu da şöyle ee, hop cama birazını yapıştırabiliriz. Camda bir yeri var. Gerçi gerek yok. Kablonun fazlalığını da şöyle toplayalım. Çünkü cam açıldığı zaman bu kadar. Evet, gördüğünüz gibi nem ölçerimizi de şu anda gördüğünüz gibi dışarıdaki sıcaklık on yedi nokta bir. Camın oradan ölçtüğü sıcaklık, içerideki de on dokuz nokta yedi. Gördüğünüz gibi nem oranımız da yüzde yetmiş yedi. Tabii ben şu anda poşetinden yeni çıkardım. Bir gün iki gün böyle takip etmemiz lazım. Ee, nem oranları ne oluyor? Çok yüksekte mi kalıyor? Düşük mü oluyor? Gündüz nasıl? Akşam nasıl? Ona göre e, bir şeyler yapacağız. Nem çok düşük olursa kaynar e, su kaynatacağız. Nemi arttıracağız. Yavru alabilmek için burada e, hava şartlarını sağlamamız gerekiyor.
Maşallah subhanallah, kuşlarımız da yavaş yavaş üretime başlıyor. Bak Sinan kardeşim erkek de artık yuvaya giriyor dişiyle beraber. Mehmet kardeşim e, bu yuvadaki kuşun yuvada yatıyor maşallah. Yumurtlamazsa salmaya bırakacağım. Şu anda yuvada yattığını gördüm. Buradaki dişinin de girip çıktığını gördüm yuvaya. Bu şekilde e, üretimde yumurtalarımız var. Üretimdeki yavrulu e, olan kuşu geçen videoda söylemiştim. Ayırdım buraya. İki tane yavru şu anda hala e, yuvalıkta, yeme ayırmadım. E, bu kuşlarım salmada e, başka yuvaya girip başka bir yavrulara sal, kendi yani kendi yumurtasından olan yavrulara saldırmaya başlayınca mecburen kafese ayırdım. Burada da yavruları beslemeye devam ediyorlar. Yavruları alınca burada yumurtlamaya devam edeceklerini düşünüyorum. Şimdilik üretimden durumlar böyle. Like atarak videolarımızı paylaşmayı unutmayın. elli bin aboneye doğru gidiyoruz. Ee, iki günde bir video atmaya çalışıyorum artık. Ee, çok sık video attığım zaman insanların sıkıldığını fark ettim. Artık her gün değil de iki günde üç günde bir video atacağım. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.